Biz dün gece Şahin'le kaçacaktık.
Ama Cihan delilik. Yapamayız.
Boran abimin videosunu kim gösterdi Ali'ye abi? Belki de Mine'den kopamayışının altında başka bir sebep vardır. Ona tutunuyorsun çünkü bırakırsan
Merhaba Fragman T V izleyicileri. Bugün Uzak Şehir dizisinin on birinci bölümünde bizi nelerin bekleyebileceğini detaylı şekilde analiz edeceğiz. onuncu bölümde olaylar iyice karıştı ve gerilim had safhaya çıktı. Peki on birinci bölümde neler olabilir? Gelin detaylara bakalım. Ali ve Cemre'nin arasında kopma noktası. Ali ve Cemre'nin ilişkisi son bölümde büyük bir sınavdan geçti. Cemre'nin sakladığı sırlar Ali'nin güvenini sarsmış gibi görünüyor. on birinci bölümde Ali'nin Cemre'den uzaklaşması ve Cemre'nin bu durumu düzeltmek için büyük bir fedakarlık yapması muhtemel. Ancak bu sırlar Ali'nin geçmişine dair başka gerçekleri de ortaya çıkarabilir. onuncu bölümde Hakan, Fırat'a büyük bir darbe indirdi. on birinci bölümde Fırat'ın bu darbenin intikamını almak için plan yapacağı kesin. Meryem'in sakladığı başka sırlar da yavaş yavaş gün yüzüne çıkabilir. Olayların daha da karmaşık bir hale geleceği, gerilim ve duygusal sahnelerle dolu bir bölüm olacak gibi görünüyor. Sizce hangi karakter on birinci bölümde öne çıkacak? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu analizimizi beğendiyseniz Fragman T V kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.